İstanbul Kartal'dan geliyoruz. Yüksel İlhan Alanyalı Fen Lisesi'ni temsilen öğrencimiz katıldı. Kodelig diğer alanlara da hitap etmesi adına aslında kapsamlı bir yarışma. Güzel. Şimdi Arda öğrencimiz katılıyor. İnşallah güzel bir dereceyle de ayrılır. Bunların yaygınlaşmasını da aslında temenni ediyoruz bu tarz yarışmaların. Teşekkürler hani hem Kocaeli Belediyesi'ne, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve tüm paydaşlara. Öğrencilerimiz ilgili bu konuda hani geleceğin mesleği gibi aslında biz de görüyoruz. Siber güvenlik her alanda gerekli. Artık akıllı sistemlerin de yaygınlaştığı birçok alan varken onların doğal olarak hani yaşayacağı tehlikeleri de öngörmek ve onlara tedbir alabilmek adına siber güvenliğin öneminin farkındalar. Kendilerine hani yeni bir alan açıldığının farkındalar. Meraklı öğrencilerimizin hepsinin katılmasını tavsiye ediyorum.
yedi kişilik istekli çalışkan bir grubumuz var bu tarz yarışmalar için. Biz İstanbul'da daha önce bir yarışmaya katılmıştık benzer ama bu tarz yarışmaların artması adına Kocaeli'ye de gelmek istedik. Siber güvenlik alanı öğrencilerin birçoğu bilişim alanında kariyer yapmayı planlıyorlar. Dolayısıyla bu tarz yarışmalar aslında gelecekteki çalışma alanlarının açıklarını bulmaları da çok önemli. O yüzden yarışmaların artmalarını umuyorum.
Mehmet Tuğrul Tekbulut, Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden gidiyorum, Kocaeli Gebze'den. beş tane öğrencimizle şu anda burada yarışıyoruz. Yarışmamız öğrencilerimiz açısından çok güzel bir tecrübe olacak onlar adına. Belediye de bu noktada bu yarışmalarla öğrencilerimize kendilerini deneyimleme fırsatı sundukları için teşekkür ediyoruz. Bilişim çağında öğrencilerin temel bilişim okuryazarlıklarının artırılması noktasında artık bu robotik ya da temel bilişim becerileri artık mecburi, olmazsa olmaz beceriler oldu. Bu anlamda bu becerilerin çocuklara erken yaşta kazandırılması da özellikle bu noktada önemli. Bizim okul lise olmasına rağmen özellikle ortaokul, ilkokulda da bu laboratuvarların, bu kodlama sınıflarının kurulması çocuklarda bu temel becerilerin erken yaşlarda kazandırılması açısından önemli. Erken yaşta bu becerileri kazanan çocuklar ileride bilgi çağında uzmanlık gerektiren alanlarda diğerlerine göre daha avantajlı olacaklardır mutlaka. Yani bu gelişen dünyanın işte bilgi toplumunda da ülkemiz adına burada bu yarışta, bu, bu rekabette iyi bir yer almamız için bu öğrencilerin mutlaka faydasını göreceğiz uzun vadede.